Merhaba arkadaşlar. Biz size bugün Kahraman Barbie'yi tanıtmaya geldik. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Kahraman Barbie'miz. Kahraman Barbie diyoruz ama şu an prenses gibi gözüktüğünü biliyoruz. Çünkü bu hem kahraman hem de prenses olabilen bir e, oyuncağımız. Gördüğünüz gibi şu anda bir prenses. Şu e, üç düğ- kıyafetindeki üç düğmeyi görüyorsunuz.
Bu en büyüğüne basınca kahramana dönüşüyor.
Tatam. Evet. Kahraman Barbie'nin birçok özelliği var. Örneğin e, kafasına gördüğünüz tacının şöyle gösterelim.
Şş, prenses olurken tacını takarsınız. Prens, prenses yani kahramanken de
Gözlüğünü takar, takıp maskeye dönüşüyor. Gördüğünüz gibi.
sonra e, saçlardan bahsedelim.
Evet, saçlarında e, normalde sarı, aralarında pembe çizgiler var. E, kolyesi var. Kolyesi yapışık, şimşek şeklinde. Gördüğünüz e,
Pelerinde yıldızlar.
simli.
Elbisesinin şurasında da simli yine.
Evet.
Ayakları kıvrılabiliyor.
Ayakkabılar çıkıyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Et, ama eteği çıkmıyor. Plastikten eteği şöyle göster çıkmıyor.
Plastik. Şöyle güzel bir kemeri var.
Evet, siyah. Kıyafet, kıyafeti üstüne yapışık. Şimdi prensese dönüştürelim.
Şu belini döndürdükten sonra prenses oluyor.
Sağa doğru döndürüyoruz belini. Şu yanında tüller. Ve gözlüğü alalım. Şimdi size pelerini anlatalım biraz. Ee, pelerin çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi şu arkada takma yerleri var. Gördüğünüz gibi çıkardık biz hemen.
Nasıl?
Şöyle çıkaralım. Arkada takma yerleri var.
Normal bir genç kıza benziyor şu an.
Evet. Sonra şu pelerinleri bir takalım. Hemen göstererek.
Arkasından
Hemen takalım. Evet. Evet. Takamadık. Hı, taktık.
taktık.
Evet.
Sonra ellerini kaldırıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi yanında iki tane bilekliği var.
Şöyle bir tanesini gösterelim. Çıkabiliyor. Takılabiliyor.
Evet. Ee, bir de şöyle arkasında tutma yeri var.
Şimdi de
Şöyle uçururken ayaklı mesela böyle yapıp uçurabiliriz kolayca.
uçururken
Evet. Bugünlük Kahraman Barbie tanıtımımız bitti. Bir dahaki tanıtımda görüşmek üzere.